Leyla bırak artık.
Aa, ama çok fena kesilmiş Toprak. Mikrop filan kapar, Allah muhafaza. Ama dur ayol. Ha? Şunu da iyice sürelim. Hı.
Leyla bırak gideyim.
Aa, gidersin ayol. Ee, dur. Ee, sarmamız lazım. Evet. Saralım.
Kızım bırak!
Ay! Bırakmam. Ee, sonra kan kaybından ölürsün. Çocuğun babasız kalır.
Lan! Orasların dağ evi nerede?
Ha, o kolay. Sen şimdi buradan çık. Böyle sağdan devam et. Ee, sonra ikinci dağdan e, sola dön. Tırman, tırman. Ay! Ben nereden bileyim adamın dağ evini Toprak?
Ben öğrenirim nasıl olsa.
Aa, nereden öğreneceksin ki? Ha, hem nereye gidiyorsun ki?
O dağ evini yakmaya gidiyorum Leyla. Çekil.
Ee,
Leyla ne yapıyorsun?
ne yapayım Toprak? İyilik, sağlık. Sen ne yapıyorsun?
Ver şu anahtarı.
Ee, çok istiyorsan sen kendin al.
Alamayacağımı mı sanıyorsun?
Alamayacağını biliyorum.
Sakladığın yere mi güveniyorsun?
Toprak gelme üstüme.
Niye? Anahtarı saklarken pek mi cesurdun?
Ee, hala cesurum canım da aynı zamanda hala eski karınım. Ee, çünkü insanlar eski karılarına dokunmazlar ya. Öyle. Ee...
Eski karım. Ya o anahtarı kendin ver ya da olacaklara razı gel.
Ay!
Leyla, gerekirse üstünü paralarım.
Uy, bu uşak da kudurmuş.
Leyla, seni o yatağa gömerim.
Ay Toprak gelme üstüme.
Ver lan!
Ay Toprak saldırma ama.
Lan delirtme adamı, ver dedim!
Allah!
Lan!
Ay!
Lan şimdi ben senin!
Ay! İmdat!
Ha, kız Pulli, dayan, dayan Pulli, yetiştim.
Ay babaanne niye açıyorsun kapıyı?
E kız saldın anahtarı kapının altından. Ha bir de imdat diye bağırdın. Yoksa değişik bir fantastik mi? Anlamadım ki.
Geçin lan salona!
Geçtim.
Sen bu Arasların evine gittiydin. Adresi ver.
Ne diyeceksin?
Sen beni buraya işleri çözeyim diye çağırmadın mı? Adres lazım şimdi, ver.
Oh! Pulli dedim ben sana. Bu kız bohçasını toplayıp o ırz düşmanına kaçacak dedim. Kaçtı mı?
Hasbinallah babaannemi beni kudurtma da.
E zaten kudurmuşsun toprağım.
Adres diyorum, adres.
Adres... Ay, ay, bağırma şimdi bak. O adresi bana Zip Zip Osman verdi. Mesaj attı. Aklımda yok. Kız kaçtı mı kaçmadı mı? Ha gerçekten.
Babaanne şimdi benim aklım kaçacak, getir şu adresi.
Ya dedim, şşt, bağırma. Tamam getiriyorum, odada dur hemen.
Beni kitlemen de işe yaramadı gördüğün gibi.
Tabii ya. Toprak Bey Hazretlerine hiçbir şeyin işlemediğini unutmuşum.
Görünen o ki birileri bayağı bir şey unutmuş Toprak Bey hakkında. Hatırlatmak farz oldu.
Buradaydı de. Ha dur bakayım ben onu. Şurada göreceğim de. Pulli. Bu kız kaçtı mı kaçmadı mı?
Ha!
Ay babaanne yine yaptın yapacağını.
Kız ben ne ettim, kız kaçmış sanki ben etmişim bir şey.
Ben ne etmişim ki? Kız kaçmış sanki etmişim bir şey. Ay çıldıracağım ayol. Allah'ım sen bizi koru. Amin.
Leyla manyak mısın? Çekil.
Çekilmiyorum.
Lan çekil dedim, çok fena olacak ha.
Hiçbir kadın alan denir mi? Çok ayıp ayol. Asla çekilmem.
Leyla sorun bu mu yani? Mesele benim sana lan demem mi? Gerçekten mi?
Elbette bu. Lafını geri al Toprak. Yoksa bas bas bağırır bütün mahalleyi başımıza toplarım. Evet.
Ulan sen delirdin mi? Ne halt ettin?
Evet. Neden şaşırdın ki? Sizin aileye girince ya huyundan ya suyundan işte. Ee, ben de Karadeniz'in suyundan alamayacağıma göre bari boşa gitmesin de deliliğinden alayım dedim. Ve aldım.
Lan! Ben de sana bunu ödetmezsem.
Ödetmezsen hatırım kalır ayol. Ay!
Senin o dilini var ya. Leyla ver şunu. Leyla!
Ulan kadın.
Ama sen de iyi alıştın Toprak ha. Bir in tepemden, biz boşandık.
Boşandık.
He canım, unuttun mu yoksa? Boşadım ya ben seni.
Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen bana sabır ver.
Ne yapıyorsun?
Sayende gecenin köründe Osman abi arıyorum. Adresi alacağım.
Bak kendin dedin. Gecenin köründe koskocaman müsteşar aranır mı hiç? Bir sabahı bekle, bir sakinleş.
Leyla, ben bu gece kardeşlerimi bulacağım. O dağ evini Arasların başına yıkacağım. Ne yaparsan yap, bunu değiştiremeyeceksin.
Baba, siz kavga mı ettiniz? Gidecek misin?
İdris, İdris oğlum, cam kırığı var orada. Kıpırdama oğlum, kıpırdama. Hemen ben geliyorum.
Oy tutamadım, kaçtı elimden. E, toprağım dikkat et, ayağı çıplaktır.
Oğlum, aslanım.
Oh, çok şükür bir şey yok.
Baba gitme, lütfen gitme.
Bir yere gittiğim yok oğlum, buradayım. Buradayım aslanım. Hadi gel biz seninle yatalım baba oğul, ha?
Ay, sabaha Allah kerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.